Herkese merhabalar. Çatı Katından kanalımıza hoş geldiniz. Bugün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Ve biz bugün iki gazeteci ve bir taksi şoförünü konuk ettik.
on Ocak benim için aslında hiçbir şey ifade etmiyor.
Bizi tam anlamıyla e, yansıtabilecek bir gün değil.
Çünkü e, Türkiye'de, günümüz Türkiye'sinde birçok gazeteci gerçekleri yazdığı için cezaevinde cezalandırılıyor gerçeği yazdığı için.
Yeni haftaya başlarken gözaltılarla başladık.
Ankara yeni güne gazetecilerin gözaltına alınmasıyla uyandı. Oda T V Ankara Haber Müdürü Müyesser Yıldız, Tele bir Ankara temsilcisi İsmail Dükel.
Tutuklandılar, Silivri'ye, cezaevine kondular.
Bundan beş yıl önce Fethullahçılığın F'sini söylemekten korkanlar bugün Ahmet Şık'ın FETÖ propagandası yaptığını söylemeye cüret edebilmişlerdir. Bunun kabul edilebilir bir tarafı yoktur.
Senin için on Ocak ne ifade ediyor?
Gazetecilerin çok ciddi sorunları var. Siz de biliyorsunuz. E, bu sorunlar sadece on Ocak gibi, işte Dünya Gazeteciler Günü gibi günlerde hatırlanıyor ama genel olarak kimse sorunlarla ilgilenmek için bir şey yapmıyor. on Ocak olduğunda herkes başlıyor işte çiçekti bilmem böcekti gönderiyor. Ancak e, kimse sorununuz ne diye sormuyor. Herkes çıkıp işte sorun şu, bu, sorun bu diyor. on Ocak'tan hemen sonra sorunlar tamamen unutuluyor. Yani ben bunu biraz e, Kadınlar Günü'ne benzetiyorum. Kadınlar Günü'nde ölen kadınların resmi asılıyor, kadınlar öldürülüyor diye çığlık atıyoruz. Ancak daha sonrasında öldürülen onlarca kadın, kadının adını bile anmıyoruz. Yani bunu yapmak için hiçbir şey yapmıyoruz. E, on Ocak'ta benim için o günlerden biri.
on Ocak benim için aslında hiçbir şey ifade etmiyor. on Ocak tarihi geldiği zaman birçok kişi çıkıp işte basında gazetecilerin, çalışan gazetecilerin gününü kutlayacaklar. Çalışmayan birçok gazeteci var. Hiç kimse onları anmayacak. Ben yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü ile yirmi dört Temmuz Basın Bayramı'nın kutlanmasının daha doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü on Ocak'ta biliyorsunuz iki yüz on iki sayılı Basın Kanunu'nun yıl dönümü olarak kutlanıyor. O tarihten bu yana kadar çok şey değişti. iki yüz on iki sayılı yasayla verilen bize birçok e, hak kısıtlandı. Biz e, sarı basın kartı, eski sarı basın kartı diyorum, şimdiki mavi basın kartımızı kullanırken birçok e, haktan mahrum kaldık. O yüzden on Ocak sokaktaki herhangi bir adama bugün ayın kaçı dediğiniz zaman on Ocak cevabını veriyor. Ben de ancak o cevabı verebilirim.
Peki e, hayalindeki gazeteciliğin tanımını bana yapar mısın?
Şöyle bir hayalim var. O hayali ifade etmek istesem herhalde gözaltına alınırım. Öyle düşünüyorum. Ee, Basın özgürlüğünün olmadığı bir ülkede e, kurulan hayallerin e, ifadelere, sözlere dökülmüş olmasının çok da doğru olacağını düşünmüyorum. Hayalimi yansıtan, hayalime yakın olan gazetecilik yurt dışında var. Görüyorum. Ee, nasıl e, basının tavır aldığını, nasıl gazetecilik yaptıklarını, sordukları soruların e, soruları, o soruların kamuoyuna yansıtış biçimlerini hepsini takip ediyorum. Burada onu yapmamız mümkün değil. Haliyle kuramayacağım, yani işleve dökemeyeceğim bir hayalden bahsetmenin çok da doğru olduğunu düşünmüyorum.
Ya hayalim, hayalimdeki gazetecilik bu değildi açıkçası. Ben çünkü doğruyu yazabilen, işte her şeyi eleştirebilen e, bir meslek olarak bakıyordum gazeteciliğe. Mehmet Ali Birand'ı örnek alarak başladım bu mesleğe. Çünkü gerçekten kendisi de e, çok güzel programlar yaptı. Biz gerçekliği ondan öğrendik. Ancak e, işin içine girdiğimizde işin aslında öyle olmadığını anladık. Artık günümüz Türkiye'sinde şey, yani ya muhalif olacaksınız ya yandaş olacaksınız. Ortası diye bir şey kalmadı gazetecilikte. Bu çok ciddi bir sorun aslında. Ee, bir herhangi bir yere röportaja gittiğimizde ilk bize sorulan soru şu oluyor. Hangi taraftansın? Muhalif misin? İşte yandaş mısın diye soruyorlar bize. Bu gazetecilik için, yani gazeteciler için aşağılayıcı bir sorudur aslında.
Peki Yaprak, bir kadın olarak kadın gazeteci olmanın avantajları ya da dezavantajları var mı?
Avantaj olarak şunu gösterebilirim ki kadınlar e, gerçekten, yani bu da kanıtlanmış bir şeydir. Erkeklerden her zaman daha titiz çalışırlar. Yani erkeklerin çalıştığından daha titiz çalışırlar. Daha verimli çalışırlar. Yani kadınlar her işi yapabilir. Tabii erkekler de yapabilir ama kadınlar daha titiz çalışıyor. E, bu avantaj yani, ama bir işveren için avantaj. Kadın gazeteci olarak avantaj var mı deseniz aksine dezavantajları çok fazla. Bir kere e, tacize çok fazla uğrayabiliyorsunuz. Sürekli bir e, erkek üstünlüğü kuruluyor üstünüzde. Yani çalıştığınız yerde olsun, gittiğiniz haberlerde olsun e, hiçbir şekilde yalnız gidemiyorsunuz. Yani örnek veriyorum, bir erkek dağ başına habere gidince yalnız gidebiliyorsa kadın gidemiyor. Halbuki kadın gitmek istiyor ancak erkeklerden dolayı gidemiyor. E, ben kendim için de söyleyeyim, ben de birçok kez hem sözlü hem de fiziksel tacize uğradım. Bu gerçekten çok kötü bir şey. Yani her şeyden öte e, hani biz kadınlara sürekli işte korkmayın, çekinmeyin falan diyoruz ama biz bu mesleği yapmamıza rağmen biz bile çekiniyoruz. Çünkü karşınızdaki kişi çok e, nasıl diyeyim, önemli bir kişidir ancak sizi taciz ediyordur. Kimsenin size güvenmeyeceğini düşünüyorsunuz. Aynı durumu ben de yaşadım. Birçok kez hakarete de uğradım. Bu gerçekten çok kötü bir şey. Çünkü ataerkil zihniyetle ne olursa olsun e, Erkek, şey kadın e, karşısındakine normal haber e, kaynağı olarak bakıyor ancak erkek onu yine de kadın olarak görüyor. Yine de bir taciz edebilir miyim? Gözle taciz çok fazla oluyor. E, fiziksel olarak çok fazla taciz oluyor. Hakarette çok fazla uğrayabiliyorsunuz. Yani ben şunu da duydum. Antalya gibi bir yerde e, işte ya bu kadınlar çok yapamaz bu işi falan diyorlar. Ancak ona rağmen Antalya'da çok fazla kadın gazetecinin olması çok mutluluk verici bir şey. Böyle dezavantajlar da yaşayabiliyoruz. Tacizi çok fazla yaşıyoruz. Bu çok acı.
Şükrü Ağırman sahada aktif muhabirlik yapan bir gazeteci, yirmi iki yıllık bir gazeteci, haberden habere koşturan bir gazeteci.
Evet. Evet.
Ee, sabah kahvaltısında belki valiyle, öğle yemeğinde belki belediye başkanıyla Antalya'nın sorunlarını e, beraber konuşup belki de çözüm önerisi sunuyorsun.
Evet. Evet.
Ama aynı zamanda aynı Şükrü Ağırman akşam eve gittiği zaman uyumadan önce belki de ertesi gün işsiz kalabileceğini düşünüyor.
Hı hı.
Bu nasıl bir ikilem?
Evet.
Bunu, duyguyu bize anlatabilir misin?
Çok zor aslında. Bizim için değil de ben yani yirmi iki yıllık gazeteciyim tabii. Yeni gazeteciler için bu daha zor. Sabah işsiz kalırsam ne yapacağım pandemi döneminde diye herkes düşünüyor ister istemez. Biz de tabii sıkıntılıyız. Biz de düşünüyoruz. Yani bu, bugüne kadar geldik, bu mesleği yapıyoruz. Yarın ne yapacağız? Yarınımız ne olacak? Ne zaman emekli olacağız? Emekli yaşa takılacak mıyız? Ee, yarın kapının önüne konsak e, nereye gideriz diye ister istemez düşünüyoruz. Ha ben kafam tabii rahat benim. Ben geceleyin eve gittiğim zaman kafamı yastığa koyar uyurum. Vicdanen rahatım. Yaptığım işlerin e, arkasından gittiğim için, yaptığım işlerin arkasında durduğum için daha doğrusu. Gayet rahatım. Ama biz bir nevi konsomatris gibiyiz. İşte gündüz başkanla, öğlen bir siyasetçiyle, öğleden sonra bir vatandaşla, akşam bir hırsızla, e, gece saatlerinde bir alkolikle muhatap oluyoruz.
Ee, medya emek sömürüsünün en fazla olduğu sektörlerin başına geliyor. Maalesef öyle.
Hı hı.
Ee, emek sömürüsünün çözümü sence ne olur?
Ya emek sömürüsü olarak birincisi şu, çok fazla iş yükü bindiriliyor. Ee, bu çok kötü bir şey çünkü kendinize vakit ayıramıyorsunuz. Bunun karşılığını ala- alabiliyor musunuz? Tabii ki de hayır. Yani birçok gazeteci e, asgari ücretin altında çalışıyor. Bu da demek oluyor ki gazeteci her gün başını yastığa koyduğunda açım diye koyuyor. Veya işte işten kovulacak mıyım veya işte patron ya şunu yapabilir miyim, bunu yapabilir miyim? Yani önünü göremez bir meslek. Ee, bunu nasıl düzeltirler çok bir şey diyemeyeceğim. Ancak e, şunu biliyorum ki gazetecilik sektörü, gazetecilik e, kim olursa olsun yani artık gazetecilik gazetecilikte oturmuş bir sistem var. Yandaş olacaksın işte e, ya da muhalif olacaksın. Yani bu artık belli bir kalıplaşmış sorun.
Kim olursa olsun bu sorun yüzyıllar boyunca devam edecek. Biz bu kalıbı oturttuk. Onun için hükümetin gazetecilere karşı tutumunu değiştirmesi gerekiyor. Ha bir tek hükümet değil, gazeteciler de bunu değiştirmesi gerekiyor. Gazeteciler de ya arkadaş bir birlik olalım, sorunumuzu söyleyelim diyebilmeliler. En büyük sorun bence bu gazeteciler, gazete yani şey vardır. Gazeteci herkesin hakkını savunur ancak e, kendi hakkını savunamaz diye bir söz vardır. Gerçekten de öyle. Belki kendi sorunlarımızı kendimiz ele alabilsek, kendimiz duyurabilirsek gazetecilik refaha çıkacaktır zaten.
Bizim mesleğimizde bu sömürü daha fazla biliyorsun. iki yüz on iki sayılı kanuna göre gazetecilerin ücretleri peşin ödenir. Niye peşin ödenir? Neden ben otuz gün çalışıp otuz günün sonunda ne kazandıysam onu almıyorum ki? otuz gün oturduğum kirayı nasılsa sonunda ödeyebiliyorum. Ama neden gazetecilikte ben daha çalışmadığım ayın parasını almak zorundayım? Çalışmadım, hiç çalışmadım ama kanun diyor ki bu gazetecinin diyor parasını diyor daha işe başlamadan ödeyeceksin diyor. Bugün ödeyeceksin, otuz gün çalışacak diyor. Kanun gazeteciye güveniyor ama patrona güvenmiyor. Diğer mesleklerde bu yok mesela. Yani bir askerlikte, polislikte, yani atıyorum yani bir tıpta, yani ve adliyedeki bir personelde ben bunu görmüyorum. Ya sokaktaki bir inşaat işçisinde ben bunu görmüyorum. otuz gün çalışırsınız, maaşınız neyse kaç gün çalıştıysanız onu alırsınız. Gazetecilikte böyle bir şey yok. O kadar açık ki sömürüye. Sadece biz değil, sinema sektöründe de aynı şekilde aslında. Sinema sektöründeki arkadaşlar da çok zor şartlarda çalışıyorlar. Ee, sömürünün engellenebilmesi için ilk önce gazeteci kökenli e, patronların ellerini vicdanlarına koyması lazım. Önce vicdan yapacaklar. Ben de bu yollardan geçtim. Ben de buralardan geldim. Ben önce çalışanıma vermeliyim ki alabilmeliyim diyebilecek.
Ya taksicilik şöyle oldu. Beni e, ailemin hepsi taksici. E, nasıl derler? Sülalemde çok fazla insan var taksicilik yapan ve e, beni yönlendirebilecekleri, yani şu mesleği yap falan, şöyle olur böyle olur diyebilecekleri çok fazla bir alan yoktu. E, yani okusam da etsem de hep ya, çakılı meslek var, gel taksicilik yap, kurulu düzen. Ben de hani ısrarla hani reddediyordum. Taksiciliği hor gördüğüm için değil, sadece mutlu olamayacağımı düşündüğüm için de bir şeyler denemek istiyordum o yüzden. Ee, bu benim ikinci üniversitem.
E, ikincisine artık başladığım zaman maddi kaygılar, ekonomik özgürlük olmaması durumu yüzünden e, babamın mesleği olan işte taksiciliğe başladım. E, yaklaşık iki buçuk üç yıldır devam ediyor. Öyle.
Ee, aileniz, ailenizde de gazete, taksicilik yapanlar var demiştiniz. Peki aileniz bu konuda ne diyor? Yani gazetecilik okurken, mezun olacakken taksicilik yapmanıza aileniz ne diyor?
E, ya onların temennisi her zaman şuydu. E, ya bizim işte bu dünyada size bırakabileceğimiz bir tek bunlar var. E, sen de sahip çıkmazsan kim sahip çıkacak diyorlar. O yüzden hani e, bu taksiye de ne bileyim onların işlerine falan sahip çıkabilmem için taksicilik yapmamı istiyorlar. Ee, ya ben de evet yalan yok. Yani bu mesleği yaparken iyi şeyler kazandım. Güzel insanlarla tanıştım. Zorluklar çektim. Ee, yani işim insanla olduğu için çok fazla insan tanıdım. Ama denemek istiyorum. Hani e, ben layıkıyla, hakkıyla şu okulu bitirip e, bu mesleğe atılmak istiyorum. Yani onların e, dileği o yüzden hani oyalanmayıp direkt gelmem yönünde. Ama ben bunu oyalanmak olarak görmüyorum. Hani bir hedefime doğru giden bir yola döşediğim taşlar gibi benim için bu. O yüzden hani onların görüşü biraz da klasik bakımdan, Alaturka bakarak e, bir an önce işleri elime almamı istiyorlar. Öyle.
Ee, neden iş bulamıyorsunuz gazetelerde? Ee, patronlar mı sizi sevmiyor? İş mi yok? Yoksa gelir mi az?
Şöyle, e, ya günümüz Türkiye medyasına baktığımız zaman e, çoğu işveren e, daha kendini geçindirmekte biraz zorlanıyor. Var olan düzenini devam etmekte zorlanıyor. E, ya benim onlardan iş istemem onlara biraz böyle bir sırtında yükmüş gibi görünecek. Ben de bu yüzden e, şey yapamıyorum. Nasıl derler? Yani iş istediğim zaman e, güzel bir, olumlu bir cevapla karşılaşamıyorum. Ve şöyle bir şey var, hani kalifiyelik boyutunda da hani benim okulda ya da ne bileyim dışarıdaki gazeteci abilerimden, ablalarımdan öğrendiğim bir şey varsa bir gazeteci asla tam anlamıyla kendini kalifiye olarak yetiştiremez. Çünkü gazeteci her daim öğrenmeye aç olmalıdır. Her daim yeni şeyler, her gün yeni bir bilgi edinebilir. Yeni şeyler öğrenebilir. Bu gerek gazetecilik bağlamında olsun, gerek normal insan hayatı bağlamında olsun. Hani ben o yüzden kendimi e, kalifiye olmayan biri olarak görmüyorum. Kalifiye olmakta ilerleyen biri olarak görüyorum. Ve umarım da bunu başaracağım.
Sizin gibi e, sınıfınızdan gazetecilik okuyup da başka iş yapan arkadaşlarınız ne kadar fazla? Çok mu az mı?
E, bunun sayısı yadsınamayacak kadar fazla çünkü e, ülkede, bizim ülkemizde gazetecilik e, mektep, mektepli insanlardan çok alaylı insanların yaptığı bir şeyde şekilde devam ediyor.
E, o yüzden hani biraz daha değersizleşti. Hani bölümü okuyan insanlar kendine iş bulmakta biraz zorlanıyor. Benim bu bağlamda valelik yapan arkadaşım da var. Bir kafede, barda garsonluk yapan arkadaşlarım da var. Ee, nasıl derler, ee, bir yerde canlı müzik yapan arkadaşlarım da var. Ama asla e, gazeteciliğe yaklaşamıyorlar. Çünkü bir şekilde e, bir şekilde e, karınlarını doyurmak zorundalar. O yüzden ilk tercihleri gazetecilik olmuyor maalesef.
on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü senin için ne ifade ediyor?
on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü e, ya benim için içimde bir ukde. Yani çünkü bizim bir temennimiz var, bizim bir dileğimiz var. Hani bu bölümden mezun olan insanlar, İletişim Fakültesinden mezun olan öğrencilerin iş bulup çalışabilmesi, gazetecilik yapabilmesi temennim. Ama bu şu an için gerçekleşmediği için, e, şu an için gerçekleşmediğinden bizi tam anlamıyla e, yansıtabilecek bir gün değil. O yüzden benim için on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü e, biraz buruk geçeceğin, yani çok da değeri olmayan bir gün.
Ee, gazetecilik okudunuz, taksicilik yapıyorsunuz. Ee, şimdi taksicilik yaparken mahkem bir müşteriyle mahkemelik olmanız, davalık olmanız çok nadir bir durum ama gazetecilik yapsanız herhangi bir haberden kendinizi adliyede bulabilirsiniz. Buna rağmen e, evet ben gazetecilik yapmak istiyorum. Tüm risk, risklerine rağmen gazetecilik yapmak istiyorum mu dersin, yoksa e, az olsun, öz olsun, risksiz olsun diyerek taksiciliğe devam edersin?
Başta da söylediğim gibi ben e, mutlu olduğum işi yapmak istiyorum ve e, eğitimini aldığım işi yapmak istiyorum. Ben evet taksicilik yaparken bir öğrenci e, öğrenci için çok fazla para kazandım. Güzel şeyler yaptım. Ne bileyim, canımın istediğini yaptım. Ekonomik bağımsızlığım vardı çünkü. Ama mutlu muydum? Hayır. Ya benim amacım mutlu olabilmek, sevdiğim işi yapabilmek, e, kendime bu şekilde bir kimlik oluşturabilmek. O yüzden e, ya bu soruya gönül rahatlığıyla verebileceğim cevap, tabii yirmi beş yaşımda verebileceğim cevap, e, gazetecilik yapmak, taksicilik yerine. Ama işler benim umduğum gibi ilerlemezse e, korkarım ki otuzumda, otuz beşimde e, evet taksicilik çünkü kendimi geçindirmem lazım diyebileceğim bir işe dönüşebilir.
E, gazetecinin tanımını yap desem ne, ne söylersin?
Gazetecinin tanımını e, kağıt üzerinde her zaman işte objektif bilgiyi aktaran, tarafsız olan e, araştırmacı ki kişi ya da kimlik olarak görüyoruz ama Bu benim için e, bir temenni. Yani bu yazan tanım benim gözümde bir temenni olarak yer alıyor.
Ee, çok teşekkürler yirmi altı gün boyunca bizi izlediğiniz için, e, bizimle beraber olduğunuz için teşekkür ediyoruz ve yayını kapatıyoruz. Teşekkür ederim Süleyman Soymen.
Evet.
<laughs> Özlem de Ankara, Ankara da evet, yayında Ankara temsilcimiz Özlem.
Arkadaş Ankara.